Efsanelerin Savaşı'nda 15. gün başlıyor. Oyun tarihini değiştiren 100 efsane. Çark dönüyor, her gün biri eleniyor. Peki zirvede hangisi kalacak? Efsanelerin Savaşı başladığından beri toplamda 13 oyun listeye veda etti. Bakalım bugün kalan oyunlardan hangisi elenecek? Elenen 13 oyunu çıkardık, listeyi karıştırdık. Bakalım bugün hangisi eleniyor? Bugünün eleneni Castlevania 3 Dracula's Curse oldu. 1989'da çıkan Castlevania 3, seriyi köklerine döndüren ve bununla birlikte geleceğini şekillendiren bir yapımdı. Çoklu karakter seçeneği, dallanan yollar ve zengin müzikleriyle NES'in sınırlarını zorlayan yapım, zorluk seviyesi ve gotik atmosferiyle klasik Castlevania kimliğini pekiştirdi. Castlevania 3, Metroidvania türüne giden en önemli basamaklardan birisiydi. Ancak Efsanelerin Savaşı'nda ilk elenenlerden birisi oldu. Çark yarın tekrar dönecek. Bakalım kim elenecek? Yeni videolar ve yeni konseptler için sayfayı takip etmeyi unutma.